Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Güzeller güzeli Demet Özdemir'den yepyeni fotolar geldi arkadaşlar. Demet Özdemir bu fotolarını kendi Instagram hesabında paylaştı. Onun bu fotolarına takipçileri tarafından bol yorum ve beğeni geldi. Umarım sizler de Demet Özdemir'in bu fotolarını beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın.